Oo Cancığım. Çok klas hareketler bunlar.
Öyledir.
Sen futboldan da mı anlıyordun?
Evet. Gel istersen senle de oynayalım.
Aa, oynayalım.
Atıyorum, hazır mısın?
Hazırım, at.
Aa, ah, pardon. Kaza. Ah, çok acıdı.
Aa, ay çok fena geldi top.
Ah be oğlum. Biraz dikkat etsene.
Kazaydı. Kendisi oynamak istedi zaten. Nereden bileyim acemi olduğunu?
Ay bir Muslera değiliz herhalde.
Sen nereden biliyorsun Muslera'yı ya?
E transferlerden çok para aldı. O kadar para kazanan adam tanınmaz mı?
Sibel. Bir şey yok o kadar.
Ay Onur ya şişmez inşallah ya.
Ben şimdi sana ne anlatırsam sen de onları yapacaksın. Tamam mı? Heh. Zaten e, bunları biliyorsun. Maddeleri biliyorsun. Tamam mı çocuk?
Anladım hocam.
Anladın mı çocuk?
Anladım hocam.
Güzel.
He he anladım. Hiçbir şey anlamadım. Bunlar ne böyle ya?
İlk deneyimiz amonyak dikromatın ateşle reaksiyonu. Söylediğim malzemeleri kabın içine koy. Önce üç ölçü amonyum dikromat. Sonra civa iki tiyosinat.
Müdür bey, müdür bey.
Efendim Necla?
Bir imza var, çok acil Milli Eğitim'e gidecek.
Ha tamam.
E, şimdi biraz duman çıkacak ama korkmayın. E, zararsızdır.
Allah kahretsin! Ne oluyor? Hocam! Hocam! Çocuklar çabuk boşaltın burayı! Çabuk boşaltın burayı! Oğlum ne yapıyorsun? Hocam kalk hocam. Sakin ol. Sakin ol hocam. Sakin.
Ne yaptın lan sen?
Hocam ne dediyseniz onu yaptım işte, ortaya karışık.
Ben seni şimdi yaktım ulan.
Ulan ben seni... Hocam! Hocam dur!
Ne oluyor lan? Ah be Yaren abla. Hanginiz kurbanlık anlamadım vallahi. Sen ne tatlı şeysin lan öyle, ha? He, hayatın eline düşmen şanssızlık tabii. Yazık ya.
Ay gene mi?
Dünkü kol böreğinin tadı damağımda kaldı. Seninle en kısa zamanda baş başa kalmak istiyorum. Şayet cevabın evetse o güzel ellerinle bir tepsi patlıcan oturtma yapmanı isteyeceğim. Aşkından yanıyorum Neriman. İçimdeki bu ateşi yalnız sen söndürebilirsin.
Mahmut'um.
Tencere yuvarlandı, kapağını buldu. <laughs> Film başlasın.
Ay, o ne lan? Hoş!
Allah, kaçma! Gel buraya! Gel buraya! Kaçma!
Lan!
Gel buraya! Kaçma! Gel! Kaçma! Gel!
Ne yaptın Neriman? Ne yaptın kız?
Yandım ulan! Ya! Ay!
Olsun. Olsun.
Yandım ulan! Vurdu lan beni!
Ee, etme bulma dünyası Mahmut.
Aa, vurdu beni lan!
Ne oluyor? Ya herkes yere yatsın. Yatın. İndir silahları. Silahını. Silahını. Ver şunu. Ver şunu ver. Ver şunu. Ya Mahmut abi vallahi belliydi böyle olacağı ya. Ya sen milletin kabahatine sıkarsan seni de kabahatine böyle sıkarlar. Ya hadi kaldırın şunu.
Yandım ulan!
Memo? Kompozisyonum hazır mı kardeşim?
Hazır kardeşim al. Ama bir dakika. Al şunu.
Memo bir ısırık verir misin be kardeşim? Ha?
Al hepsini ya. Ben zaten kahvaltımı yaptım. Pardon ya, söylemeyi unutmuşum. Onun için acı koymuştum ben ya.
Su, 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 su.
Durun bekleyin. Bu da hiçbir şey. Bol bol sık, bol bol sık. Oha!
Günaydın çocuklar.
Merhaba çocuklar.
Müfettiş Haluk Bey bugün bizimle derse katılacak.
Öğretmen hanım, nerede kaldıysanız lütfen devam edin. Ben şöyle boş yere geçeceğim.
Tabii buyurun efendim.
Özür dilerim öğretmenim.
Geç yerine otur Bekir. Ya da dur sen kompozisyonunu oku bize.
Okuyorum. Benim en mutlu günlerim okulu kırdığım günlerdir.
Ya öyle mi? Devam et çocuğum.
O günlerde her zaman olduğu gibi ne bulursam yerim.
Aferin, aferin. İyi halt edersin.
Olur mu? Hocam benim şimdi şey...
Bakma öğretmenine. Devam et, oku yavrum.
Ben, ben çok yiyince tuvaletim gelir.
Yok daha daha neler.
Ben bazen de tuvalete yetişemem. Altıma yaparım.
Yok artık çocuğum. Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Bu ne biçim kompozisyon? Böyle rezillik. Bu, bu, bu ne rezillik? Bu, bu, bu ne rezillik? Bu ne kepazelik böyle? Rapor edeceğim bunları lütfen.
Efendim, efendim lütfen konuşalım.
Altına mı yaptın sen?
Ulan var ya biriniz değil hepiniz adilsiniz hepiniz.
Ayıp edin. Oğlum o çikolatadan bize verecektin.